Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok harika bir modelle yine birlikteyiz. Hep birlikte çok güzel modeller yapıyoruz arkadaşlar. Bugün de onlardan bir tanesini yapalım. Evet, yeşilin üzerine çalıştım bu modelimi. Şimdi de bir ton açığını <clears throat> yine yeşil tonunda bir modelle göstermek istiyorum. Modelimiz hem kaydırmalı hem üstünde nohut modelimiz var. Hemen yakından göstereceğim modelimizi. Bakın, çok çok güzel nohutlarımız var ve aradaki suyumuz sürekli sağ tarafa kayan bir model. Çok da güzel duruyor. Aynı şekilde nohutlar da yan taraflarına kayıyor. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ben hemen ilmeklerimi attım. Hemen hazırladım şişimi. Kenardan ilk önce 4 tane düz ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Sayalım 4. 5 tane ters ilmek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 4 tane düz ilmek yapıyoruz. 4. 5 tane ters ilmek. Modelimizin ilk kurulum sırası 4, 5, 4, 5 diye devam ediyor arkadaşlar. 4 tane düz, 5 tane ters şeklinde. 5. Evet. 4 tane düz ilmek yapıyoruz. İlk sırasını yaptık modelimizin. Hemen arka yüzüne gelelim. Modelimizin arka yüzünden arkadaşlar ters olarak ördüğümüz ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ama yine düz olarak gördüğümüz ilmeklerimizi de ters olarak öreceğiz bu sırada. Modelin arka yüzünden <clears throat> bütün ilmeklerimizi ters yapalım arkadaşlar. Evet, son ilmeğim. Hemen önüne geçelim. <clears throat> Kenarda 4 tane düz ilmeğimiz vardı. Aynı şekilde düz olarak örüyoruz 4 tane düz ilmeğimizi. Hemen burada 5 tane tersimiz var. İpimizi öne alıyoruz ve 5 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 4 tane düz, 5 tane ters, 4 düz, 5 ters. Ters ilmek yaparken ipimiz kendi önümüzde oluyor arkadaşlar, bunu biliyoruz. Son 4 tane düz ilmeğim. Arka yüzüne geliyoruz. Bütün ilmeklerimizi arka yüzünden ters yapacağız. Biraz önce ön sıra, alt sırada olduğu gibi. Bütün ilmeklerimiz ters olacak. Hiçbir şekilde başka bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz modelin arka yüzünden. Hemen ön yüzüne gelelim. Yine kenarda 4 tane düz ilmeğimiz var. Düz olarak örüyoruz. Arada 5 tane ters ilmeğimiz var. İpimizi önümüze alıp ters örüyoruz. Yine düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. 5 tane ters, 4 tane düz, 5 ters ve son olarak kenarda 4 tane düz ilmeğimiz var. Düz olarak örüyoruz. Modelimizi kurmamız için buradaki ters sıramızın 4 sıra olması gerekiyor arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz yine. Modelimizin arka yüzündeyiz çünkü. Hiçbir şekilde ayırmadan hepsini ters öreceğiz. İpimiz kendi önümüzdeyken ters örüyoruz bütün ilmeklerimizi.
Çok basit bir model arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceğine inanıyorum ben bu modeli. Modelimizin ön yüzüne geldik. Yine 4 tane düz ilmeğimiz var. 5 tane ters ilmeğimiz var. Evet. Yine 5 tane ters ilmeğim var. Modelimiz bu şekilde yerleşti. Şimdi arka yüzüne geldik. Yine aynı şekilde bütün ilmekleri ters öreceğiz. Tamamını. Bu sıramızı tamamladık. Hemen ön yüzüne gelelim. Ve aradaki nohut ilmeklerimizi yapalım. Şimdi 4 tane düz ilmeğimiz vardı. Aynı şekilde o 4 tane ilmeğimi ördüm. Evet. Şimdi burada arada 5 tane ters ilmeğimiz var. Bakın arkadaşlar, görüyoruz. Hemen ilkini düz ördüm. İkinci ilmeğime nohut modelimizi yapacağız. İlmeği şişimizi taktık. Hemen gösteriyorum. Şişimi taktım. Bir tane ilmek çıkarttım. Şişimi taktım. Arka taraftan. Bakın arka taraftan. İkinci ilmeğimi çıkarttım. Çevirdim. Şişimin o ilmeğimin ortasından üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Arka taraftan dördüncü ilmeğimi çıkarttım. İçinden bir tane daha çıkarttım. 5 oldu. Arkasından bir tane daha çıkarttım. 6 oldu. 6 tane ilmek yaptım. Şimdi son olarak kendinden bir tane ilmek çıkartıp sıkılıyorum. Bakın sıkıladım ve şişimi, soldaki şişimi hepsinin içinden geçirip o ilmeği tek ilmek haline getiriyorum. Kaçırdım tabii ki, çıkartamadım. Şimdi hemen aynısını yapacağım.
Bütün ilmeklerimi, yaptığım ilmeklerimi bunun içinden çıkartıyorum. Ve evet, bir tane nohut ilmeğimiz oldu. Hemen yanından bir tane düz örüyorum. Ve gördük. Şimdi hemen içinden bir tane ilmek başta atladık. Ortadakine yaptık. Bir tane ortadakine atladık. Hemen yanındakine ikinci nohut modelimizi yapıyoruz. Şişimi hemen ilmeğin içine taktım. Bir tane ilmek çıkarttım ve uzattım. Arka taraftan bir tane ilmek çıkartıyorum ve uzatıyorum. İçinden bir tane ilmek çıkartıyorum ve uzatıyorum. Yine arkadan bir ilmek çıkartıp uzatıyorum. Yine içinden bir ilmek çıkartıyorum ve uzatıyorum. Yine arkadan bir ilmek çıkarttım ve uzattım. 6 tane ilmeğimiz oldu. Ve son olarak ilmeğin kendisinden ilmeği çıkartıp sıkılıyorum. Ve sol taraftaki şişimi bütün ilmeklerin içinden geçirip son ilmeğimin içinden sıkılayıp nohut şeklini aldırıyorum. Ve hemen yanındaki düz ilmeğimi aldım. Diğer düz ilmeklerimi örüyorum şu an. Ve kenarda hemen bir tane düz ilmeğimi gördüm tekrardan. Çünkü bu sırada ters yapmamız gerekiyordu ama artık nohut yapacağımız için bütün ilmeklerimizi düz yapıyoruz. Onu da ördük. Yanındaki ilmeğe geldik. Bakın tekrar göstereceğim. İlmeğimi ayırdım. İçinden şişimi soktum. Doladım, çıkarttım. İlmeğimin arkasından şişimi soktum. İkinci ilmeği çıkarttım. İçinden soktum. Üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Arkadan soktum. Dördüncü ilmeğimi çıkarttım. İçinden soktum. Beşinci ilmeğim. Yine arkadan soktum. Altıncı ilmeğim. Ve son olarak ilmeğin kendisinden çıkarttım. Sıkıladıktan sonra hepsini diğer şişimin yardımıyla tek seferde çıkartıp çıkartamadım. Şişim uzun geldi arkadaşlar. Altını dokunduğu için çıkartamadım. Yeniden sayıyorum. 2, içinden aldım 3, arkadan aldım 4, içinden aldım 5, arkadan aldım 6, son kendisinden alıyorum 7. Şişimi içinden soktum, çıkarttım, sıkıladım ve nohut ilmeğimizi yaptım. Arada bir tane düz ilmeğim var. Hemen onu ördüm. Bir sonraki nohut ilmeğimizi yapıyoruz. 1, 2, ortasından çıkarttık 3, arkadan çıkarttık 4, ortadan çıkartıyoruz 5, arkadan çıkartıyoruz 6 ve son kendisinden çıkarttım 7. Hemen ilmeklerimi topladım. Şişimin üzerinden çıkarttım ve sıkıladım. Bir nohut ilmek daha yaptım. Diğer düz ilmeklerimi örüyorum şimdi.
Evet. Yine geldik. İlmeklerimiz arkaya gidiyor ama bir sonraki sırayı ördüğümüzde hepsi kendisi ön tarafına gelecektir. Hemen ilk ilmeğimi örmüşüm. İkincisini hemen ilmeklerimi çıkarttırıyorum. Şişin ilmeğin içinden, önünden, arkasından, önünden, arkasından, önünden, arkasından çıkarttım. Ve son olarak kendinden çıkartıyorum. Ve bütün ilmekleri son ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Sıkıladım ve ortadaki düz ilmeğimi ördüm. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve üstünden hemen son ilmeğim. 6 tane ilmeğimi o ilmeğin üstünden geçiriyorum ve sıkılaştırıp kapatıyorum. Ve diğer düz ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Modelimizin arka yüzüne geçelim. Modelimizin arka yüzünden alt sıralarda da olduğu gibi bütün ilmeklerimizi ters örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde farklılık yok. Modelimizin arka yüzünden ve nohutlarımızı ön tarafa getiriyoruz. Onlar örülünce kendileri geçecek ama ben göstermek için getirdim. Hemen buradan yardım ediyorum şişimin yardımıyla hemen yönünü değiştirdim. Evet, bakın kendisi geçtik karşı tarafa. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sadece ters. Son birkaç ilmeğim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi burada hemen 4 tane düz ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Bakın hemen onun ikisini düz ördüm. Hemen yanındakileri ters olarak örüyorum ve sayıyorum. 2, 3, 4, 5 tane ters yaptım. Hemen buradaki ilmeklerimi düze çevirmem gerekiyor. 2, 3, 4. 2 tane ilmek sağ tarafa kaymak zorunda. Şimdi buradaki 2 tane düzümü ters ilmeğe çeviriyorum. Ve onunla birlikte 5 tane ters ilmek sayıyorum. 2 sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Hemen yanından 2 tane düz. 2 tane de aşağıdan süregelen ilmeğimiz vardı. Onları da yine düz. Hemen ters yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 2 tane düz. 1, 2. 2 tane daha önceki sıralarımda vardı. 4. Hemen sona kalan 2 tane ilmeğimi ters yapıyorum ortadakiler gibi. Evet. Modelimizi sağ tarafa kaydırmaya devam edeceğiz. Modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi yine aynı ters olarak öreceğiz. Sadece ters örüyoruz. Başka hiçbir işlem yapmayacağız. Evet. Modelimizin yine ön yüzündeyiz. Kenardan 2 tane düz ilmeğim var. 5 tane ters ilmeğimiz var. 4 tane düz ilmeğimiz var. 5 tane ters, 4 düz, 5 ters şeklinde devam edeceğiz. Hemen arka yüzüne gelelim. Bütün ilmeklerimizi yine ters öreceğiz. Evet. Modelimizin yine ön yüzüne geldik. 2 tane düz ilmeğim var. Yine 5 tane ters ilmeğimiz var. Her modelin kurulumu için 5 ters sıraya ihtiyacımız var arkadaşlar. 4 ters sıraya ihtiyacımız var. Bakın 1, 2, 3, 4. sıramızı tamamlamışız. Hemen bu sıramızı bitirdikten sonra arka yüzünden düz ters öreceğiz ve daha sonrasında modelimizi yeniden kuracağız.
İki modelin arası 4 tane haroşa olacak. Yani 4 sıra haroşa olacak arkadaşlar. İpim yine önümde ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Biraz önce de söylediğim gibi. Evet. Tekrardan yeni modelimizi kuralım arkadaşlar. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi kenarda iki tane düz ilmeğimiz kalmıştı. Artık kalmıyor. Şimdi hemen yok, hayır. Düz örmeye devam edeceğiz. Burada ben de şaşırdım arkadaşlar. Şöyle düz ilmeklerimizi örüyoruz. Ve bir tane de yanından düz ilmek örüyoruz. Bakın düz ilmeğimiz vardı. Şimdi buraya nohut koymamız gerekiyor. Evet. Şimdi hemen buradan düz ördüm. İlk önce nohudumu koyacağım. 1, 2, yanında 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi çıkarttım. 7. ilmeğimi ise kendinden çıkartıyorum arkadaşlar. Ve diğer bütün ilmeklerin ortasını bulup hemen onun üzerinden aktarıyorum. Ve sıkıştırıp nohut haline getiriyorum. Bakın hemen düz ilmeğimi ördüm yanından. İkinci nohudu yapmak için ilmeğimi aldım. İçinden şişimi soktum. Doladım, çıkardım. Hemen arka tarafından doladım, çıkardım. Ortasından yine doladım, çıkardım. Arkadan doladım, çıkardım. İçinden doladım, çıkardım. Arkadan yine doladım, çıkarttım. 6 tane oluncaya kadar devam ediyoruz. Ve son olarak üstündekinden sıkıştırıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ise tek seferde çıkartıp şişime takıldı. Evet. Evet. Hemen onu da sıkıştırıyorum. Yanındaki düz ilmeklerimi örüyorum. Yanından bir tane daha düz ilmek örüyorum. Bunun altı ters gördüğünüz gibi. Hemen yine nohut yapmak için 1, 2, 3, 4 5 6 6 tane ilmeğimi çıkarttım. Son tepesinden 7. ilmeğimi de yaptım. Hemen ilmeklerimi düzeltip tepedeki ilmekten çıkartıyorum ve sıkıştırdım. Bir nohut daha yaptım. Ortadaki düz ilmeğimi ördüm. İkinci nohutu yapmak için ilmeğimi ayırdım. Hemen bakın içinden soktum şişimi. 1 arkadan soktum, çıkarttım. 2 ortadan soktum. 3 arkadan yine soktum. 4 ortadan aldım. 5 yine arkadan aldım. 6 ve son olarak içinden aldığımı sıkıştırdım. Bütün ilmeklerimi de hemen ayarlayıp üstünden aktarıyorum. Hemen kapattım. Diğer ilmeklerimi de düz olacak şekilde ördüm arkadaşlar. En kenara geldiğimde ise yine aynı şekilde 1 2 3 4 içinden aldım. 5 arkadan aldım. 6 hemen üstünden son ilmeğimi de alıyorum. 7 İlmeklerimin hepsini diğer şişimden geçirip sıkıştırıyorum. Evet. Ortada bir tane düz ilmeğim var, ördüm. Sıradaki son nohut tanesini yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ortadakini de aldım. 7. Hemen ilmeklerimi aktardım üstünden ve sıkıştırdım. Diğer ilmeklerimi ise düz olacak şekilde örüyorum tamamını. Hemen modelimizin arka yüzüne geçelim ve bütün ilmeklerimizi aynı şekilde ters olacak şekilde öreceğiz arkadaşlar. Tamamını bu sırada tamamını ters örüyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Evet. Hemen önüne geçelim ve modelimizi bir görelim arkadaşlar. Bakın çok güzel durdu. Tane tane duran bir model ve her 4 haroşadan sonrasında 2 ilmek 2 ilmek sağ tarafa kayan bir modelimiz.
Evet, bir sıra daha devam edelim. Ondan sonrasında bakalım arkadaşlar. Şimdi üçüncü modelimizi kurmaya başlayacağız. Kenardaki haroşanın düz ilmeklerimiz vardı. Artık onlar düz değil arkadaşlar. Onları haroşa olarak alıyoruz. Çünkü 2 2 kaydığı için orada artık haroşalık ilmeğimiz kalmadı. Hemen buradan 4 tane düz ilmeğimi gördüm ve yanına o düz ilmeklerin ikisini ön tarafından ters yapacağım için yanına kaydırdım. Ve hemen 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Buradaki düzlerimi ise terse çeviriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Hemen buradan yine gördüm ve 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Yine hemen bakın düzlerimiz burada. Ama ben iki tane sağ tarafa kaydırıyorum ve artık oradan ilerleyecek sağ düz ilmeklerimiz. Hemen sabit olan iki tane düz ilmeğimizi ters ilmeğe çeviriyorum. Yeni modelimizin kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Her defasında iki tane ilmeğimiz sağ tarafa kayıyor. Ve daha sonrasında bittiğinde burada tersler ve haroşalar çıkıyor. Bakın biraz önce gördüğünüz gibi. Bu tarafta da düzler kayboluyor. Hemen büyük modelimi tekrar göstermek istiyorum. Her iki renkte de çok güzel duran bir model. Kesinlikle çok kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde yaptım. Umarım sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar demek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.